Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok önemli bir konuya dalıyoruz. Faiz. Ama bildiğiniz gibi değil. Faizin İslami finans perspektifinden bakıldığında o gizli maliyetleri neymiş, toplumu nasıl etkiliyormuş, gelin birlikte bakalım. Şimdi, bütün bu konunun tam kalbine inelim. Soru şu, para hiçbir risk almadan, hiç emek harcamadan, sadece oturduğu yerden daha fazla para kazanabilir mi? İşte bu soru kulağa çok basit gelse de aslında bütün tartışmanın fitilini ateşleyen şey. O zaman ilk temel ilkeyle, ilk büyük fikirle başlayalım. Riske girmeden kazanç elde etmek. Aslında faize yönelik eleştirilerin en çok bilinen, en bariz kısmı burası.
Peki, İslami finans bakış açısına göre sorun ne? Sorun tam olarak şu. Para hiçbir şeye karışmadan, bir üretime katılmadan, bir ter dökmeden sadece zaman geçtiği için artıyor. İşte bu adil bir kazanç olarak görülmüyor. Neden? Çünkü bu durum öyle bir sistem yaratıyor ki paranızı bir işe yatırıp bir değer üretmek yerine sadece paraya sahip olmak çok daha karlı hale geliyor.
İşte bu tablo aradaki o devasa farkı o kadar güzel gösteriyor ki. Bakın, bir yanda ticaret var. Ticarette ne yaparsınız? Riski de emeği de paylaşırsınız. Bazen kazanırsınız, bazen kaybedersiniz. Hayatın doğal akışı bu. Ama diğer yanda faiz var. Burada borç veren taraf ne risk alıyor? Hiç. Ne emek harcıyor? Hiç. Ama kazancı garantili. İşte bütün mesele bu.
Ve sakın bunun sadece felsefi bir tartışma olduğu düşünmeyin. Hayır, hayır. Bu İslami hukukta çok net bir şekilde haksız kazanç olarak tanımlanıyor. Yani aklu malin bil batıl. Neden haksız? Çünkü sistem bir değer üreteni değil, sadece ve sadece paraya sahip olanı ödüllendiriyor. Düşünsenize, bütün risk borç alanın sırtında ama kazanç borç veren için garanti altında. İşte adaletsizlik burada başlıyor.
Peki, tamam. Bu bireysel bir haksız kazanç meselesi diyelim ama bunun topluma yansıması nasıl oluyor? İşte şimdi konunun daha da derinine iniyoruz. Faizin ikinci ve belki de daha yıkıcı maliyetine, servetin durgunlaşması. Artık bu sadece iki kişi arasındaki bir alışveriş olmaktan çıkıyor, bütün sistemin bir sorununa dönüşüyor.
Kaynaklarda ekonomi çoğu zaman insan vücuduna bir dolaşım sistemine benzetilir. Çok güçlü bir metafor bu, değil mi? Servet de tıpkı kan gibi toplumun en ücra köşelerine kadar ulaşıp her hücreyi beslemeli ki o sosyal bünye sağlıklı kalsın. Peki faiz bu sistemde ne işe yarıyor? İşte faiz o damarları tıkayan bir pıhtı gibi. Dolaşımı yavaşlatıyor, hatta durma noktasına getiriyor. Ve bu tıkanıklık bir tesadüf değil, tamamen sistemin doğasından kaynaklanıyor. Hatta Kur'an'daki Haşr suresinin yedinci ayetinden çıkarılan temel ilkeye göre servetin sadece zenginler arasında dönüp duran bir meta haline gelmesi engellenmelidir. Ama faiz sistemi ne yapıyor? Tam olarak bunu yapıyor. Bu döngüyü resmileştiriyor, kurumsallaştırıyor.
Peki bu durgunluk, bu tıkanıklık nelere yol açıyor? Tam bir domino etkisi gibi düşünün. İlk domino taşı emek sömürüsü. Yani fakirin emeğiyle ürettiği değer faiz kanalıyla doğrudan sermaye sahibine akıyor. Bu da ikinci domino taşını deviriyor. Orta sınıfın erimesi. Küçük girişimciler, esnaf, borç yükü altında ezilip yok oluyor. Ve son domino taşı kurumsal zulüm. Artık bir sınıfın diğerini sistematik olarak sömürdüğü bir yapı ortaya çıkıyor. İşte şimdi bu analizin tam merkezine, o büyük çatışmaya geliyoruz. Yani servet dağılımını yöneten ve birbirine tamamen zıt çalışan iki büyük güce. Bu tablo aslında bütün hikayeyi özetliyor. İki farklı dünya, iki farklı felsefe. Bir yanda zekat var. Zekatın mantığı ne? Serveti yukarıdan aşağıya, yani zenginden alıp fakire doğru hareket ettirerek dolaşımı zorunlu kılmak. Nihai amacı ne? Toplumsal denge. Şimdi diğer tarafa bakalım. Faiz. O ne yapıyor? Tam tersine. Serveti aşağıdan yukarıya, yani fakirden zengine doğru çekiyor, durgun parayı ödüllendiriyor ve nihai sonucu ne oluyor? Eşitsizlik.
İşte bu yüzden denir ki faiz bereketi öldürür. Buradaki bereket kelimesini doğru anlamak çok önemli. Bu paranın miktarının azalması demek değil, hayır. Bu paranın sosyal faydasını, toplumda adalet yaratma gücünü, o pozitif etkisini yok etmesi demek. Para var ama kimseye hayrı yok. İşte bereketin ölmesi bu.
Şimdi bütün bu parçaları birleştirelim ve nihai sonuca, yani eleştirinin en tepesine, en ciddi noktasına varalım: adaletin ölümü. Bu bakış açısına göre nihai hüküm çok net ve çok ağır. Faiz, her şeyden önce emek ve risk yoluyla kazanma ilkesini, yani adaletin temelini dinamitliyor. İnsanlar arasındaki güven ve dayanışmayı söküp alıyor, yerine sömürüyü koyuyor ve en sonunda o hassas toplumsal ve ekonomik dengeyi, yani mizanı paramparça ediyor. Sonuç mu? İçten içe çürüyen, adaletsiz bir toplum.
Ve bu belki de bütün analizin en sarsıcı cümlesi. Gelir uçurumu bir kaza veya bir yan etki değil. Hayır, sistemin bizzat tasarlanmış bir sonucudur. Yani sistem, fakirden alıp zengine vermek üzere kurulmuş bir makine gibi çalışıyor. Bu durumda eşitsizlik sistemin bir hatası olmuyor, sistemin ta kendisi oluyor.
Ve bütün bunlar bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Biz, mevcut ekonomik sistemimizle gerçekten yeni bir refah, yeni bir zenginlik mi yaratıyoruz? Yoksa sadece var olan serveti bir zulüm mekanizmasıyla yeniden mi dağıtıyoruz? İşte bu sorunun cevabı sanırım hepimizin geleceğini şekillendirecek. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.